Herkese merhaba. Ee, beni tanımayan ve daha önce iletişime geçmeyen velilerim için öncelikle kendimi tanıtayım. Ben psikolojik danışman Ümmügülsüm Karaoğlan. Ee, bu videoyu çekme amacım bir nebze olsun siz velilerimize ulaşmak, e, ve içinde bulunduğumuz, e, duruma yönelik, e, sağlıklı uyum sağlama noktasında sizlere birkaç noktada, e, bilgi vermek aslında. Ee, öncelikle dikkat edeceğimiz, e, ve çocuklarımıza da bunu yapıcı bir şekilde aktaracağımız nokta şu ki, e, eğitim öğretim sürecimiz bir tatile girmedi, e, ya da, e, bu bir, e, ara değil, sadece uzaktan eğitim sistemine geçtik. Yani eğitim şeklimiz, e, şekil değiştirdi diyebiliriz. Şimdi, e, öncelikle bu süreç, e, hepimiz için yeni bir süreç. Hiçbirimiz, e, yaşantımızda salgın hastalık durumunu yaşamadık. Bu hepimiz için yeni bir durum. E, bu süreçte tabii ki kaygı, stres, e, ya da baş etme becerileri noktasında, e, kendimizi, e, eksik hissedebiliriz. E, dediğim gibi bu hepimiz için yeni bir süreç, e, ve bununla baş etme becerilerimiz çok önemli. Şimdi, e, bu süreci ele alırken evde çocuklarımızla, e, aynı ortamı paylaşırken bunu unutmamamız gerekiyor. E, öncelikle bizim kendi kişisel, e, ebeveyn olarak psikolojimiz, e, sağlam olmalı ve, e, evde takındığımız tavır, e, normal rutinimizdeki gibi olmalı ki çocuklarımıza da, e, bunu aktarabilmeliyiz. Bunun, e, bunu kabul etmeliyiz bir kere. Hepimiz için yeni bir durum. E, bu durumla biz sağlıklı bir şekilde nasıl baş edebiliriz? E, şimdi stres ve kaygı belirtileri, davranış değişiklikleri hepimiz için çok normal. Çünkü, e, ne dedik? E, bu yeni bir durum ve hepimizin baş etme, e, tepkileri farklı olacak. Aslında herkesin gösterdiği davranış değişikliği, e, ya da buna davranış bozukluğu olarak bakarsak, hani, e, kabul edilmeyen davranışlar, işte öfke nöbetleri, ağlamalar, saldırganlık, e, kendimizde ve çocuğumuzda bunu görüyorsak bu aslında bizim bir baş etme yöntemimiz. E, o yüzden, e, bu belirtiler normal uyum çabasının bir göstergesi. E, başta bizim psikolojimiz, e, iyi ve olağan olacak ki çocuğumuza ya da evimizdeki öğrencimize, e, bunu sağlıklı bir şekilde aktaracağız ve onun da psikolojisine yardımcı olmuş olacağız. Şimdi, e, birinci noktamız bu. Bu hepimiz için yeni bir süreç. İkinci nokta model olma. Dediğim gibi aslında ilk açıkladığım maddeyi, e, kapsıyor bu. E, model olacağız. Yani sakinliğimizi koruyacağız. Bunun geçici bir, e, dönem olduğunu bileceğiz. Çocuğumuza bunu aktaracağız. Ve bu süreçle ilgili duygularımızı ifade edeceğiz ve çocuğumuzun duygularını ifade etmesi yönünde onu cesaretlendireceğiz.
E, hatta bugün e, Sayın Bakanımız Ziya Selçuk'un bir paylaşım vardı bu konuda. E, çocukların e, değişen davranışları aslında koronavirüse verdikleri bir tepki. O yüzden onların duygularını ifade etmelerine izin verelim. Yani bunu nasıl e, ifade ediyor olabilir? Ağlıyor olabilir, odasına kapanıyor olabilir e, ya da çok hassas e, bir halde olabilir, her şeye tepki veren ya da hiç normalde karşılaşmadığımız e, tepkiler e, görüyor olabiliriz. O, e, burada şunu e, göz önünde bulundurmalıyız. Bunların hepsi normal tepkiler. E, çocuklarımıza kendilerini ifade etmeleri için fırsat vereceğiz. Onlarla çatışmayacağız. E, veli olarak psikolojimiz, ebeveyn olarak psikolojimiz çok önemli. E, kendimize iyi gelen şeyleri yapmalıyız. E, ev ortamında çalışmıyorsak, evdeysek e, ya da çalışıyorsak işten arta kalan zamanda, işte evde olduğumuz vakitlerde kendimizi bir hobi edinerek bizi rahatlatan şeylerle vakit geçirmeliyiz. Ve tabii ki bunun devamında çocuğumuza da hoşlandığı, e, hobi dediğimiz kendini rahatlatacak e, etkinlikler yapmasına fırsat ve teşvik e, etmeliyiz. E, sonraki maddemiz, e, biliyorsunuz koronavirüs gündemi bütün dünyayı ve ülkemizi etkiliyor. Yani bir televizyon açtığınızda bütün kanallarda koronavirüs hakkında bilgi amaçlı ya da tartışma programları ya da ana haber bültenleri hep bu konuyla alakalı haberler veriyor. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Aslında bazen şunu düşünebiliriz. Çocuklar dikkat etmiyor haber saatinde, işte ben izliyorum, çocuk çok fazla dikkat etmiyor. E, bu doğru bir yaklaşım değil. Aslında çocuklar her şeyin farkında. Yani sürekli evde bu tarz programların izlenmesi, bunların takip edilmesi ya da sosyal medyadan gördüğümüz şeylerin diğer e, aile üyeleriyle paylaşırken hani bak işte şöyle deniliyor, böyle konuşuluyor gibi. Çocuklar aslında bunların farkındalar. O yüzden de e, sürekli gündemin koronavirüs olmaması gerekiyor. Hatta uzmanlar e, bu süreçte çok etkilenen çocuklardan hareketle özellikle haber saatlerinin çocuklar uyuduktan sonra e, olabiliyorsa ya da haber alma durumunun çocukların haberi olmadan e, bu şekilde halledilmesinin e, daha sağlıklı olduğu yönünde görüş bildiriyorlar. Bu da önemli bir nokta. E, resmi kaynaklardan bilgi almak çok önemli. Yani çocuğumuz bize bu süreçle ilgili soru sorduğu zaman resmi kaynaklardan e, hareketle e, bilgi vermek çok önemli. Çünkü şu an sosyal medyada, internette çok fazla e, gereksiz ya da e, kışkırtıcı ya da doğru olmayan bilgi çok fazla var. O yüzden e, resmi kaynaklara riayet etmemiz önemli.
E, çocuklarımızın süreçle ilgili sorularına dürüst, açık, e, bir şekilde, e, ve onların tabii ki anlayabileceği şekilde cevap vermek önemli. E, e, şu soru çok, e, duyuyoruz. Ben kendi çocuğumdan da duyuyorum. E, ne zaman bitecek bu süreç? Ne zaman işte okula gideceğim? E, ne zaman arkadaşlarımla parka gidebileceğim gibi. Bu konuda da çocuğa bir tarih vermek, e, işte iki ay sonra yazın, e, kışa gibi. Hani bu tarz şeylere dikkat edelim. Şu an öyle bir, e, bir durum yok, belirgin bir, e, karar yok. E, o yüzden de, e, şu şekilde ifade etmek önemli. Sıkıldığını, bunaldığını ve bu yeni durumdan mutsuz olduğunu biliyorum. Ben de aynı şekilde hissediyorum. Arkadaşlarımla buluşamamak, e, işte işe gidememek veya akraba ziyareti yapamamak beni de üzüyor, olumsuz etkiliyor. Ben de bu durumdan rahatsızım. E, ama bu sürecin ne zaman geçeceğini, e, henüz bilmiyorum. Şu an, e, evimizdeyiz. E, yapılması gerekenleri yapıyoruz. Önlem anlamında, e, dikkat edilmesi gereken şeylere riayet ediyoruz. Evimizdeyiz, izolasyonumuza dikkat ediyoruz. Bu süreçte elbet bir gün geçecek, e, şeklinde, e, çocuğumuza böyle yapıcı ve umut vaat eden, hani bir gün geçecek bu süreç ama şu an evimizdeyiz, zamanı biz de bilemiyoruz gibi onu rahatlatacak şekilde açıklamalar yapmak önemli. E, ve bu, e, şimdi biliyorsunuz yasak geldi, e, gençlerin ve çocukların çıkmasına yönelik ama, e, çocuğa şunu da anlatmak gerekiyor. Çocuk hani, e, özellikle ortaokul çocuğu bizim öğrenciler, e, şunu diyebilirler, yani bu hastalık beni etkilemiyor. Hani neden çıkamıyorum ya da, e, neden bana yasak var gibi. E, bunu da, e, sosyal sorumluluk bazında açıklayalım. Hani neden, e, çıkmamaları gerektiğini, yani taşıyıcı olabilme durumunu çocuklarımıza, e, mutlaka anlatalım. E, çocuklarda yine, e, dediğim gibi düzen ve rutin değişimine yönelik, e, olumsuz duygular olabilir. Bunu nasıl çözebiliriz? E, özellikle çalışmıyorsak, evdeysek ya da evde bir ebeveyn çocuğumuza ya da çocuklarımıza, e, refakat ediyorsa evde günlük bir rutin oluşturulmalı. Yani bu ne demek? E, kalkış saati, kahvaltı, işte E B A T V'den, e, derslerin, e, takip edilmesi, e, öğretmenlerimizin verdiği ödevlerin yapılma saati, kitap okuma saati, etkinlik saati, e, gibi, e, hangi saatte ne yapacaksak günlük ailecek bir rutinimiz olmalı. Ve bunu çocuklarla birlikte oluşturalım. Yani çocuğun ihtiyacına göre, e, oturup herkesin razı olacağı makul ihtiyaçların karşılanacağı bir rutin belirlemek önemli. Ve bu rutinimizi, e, evimizde bir pano varsa oraya asmak, e, buzdolabının üzerine asmak, e, Ya da bir ajanda e, oluşturup o ajandaya yazmak. E, yine bunlar da önemli. E, rutin oluşturmak önemli. Çünkü e, çocuklar e, ve biz yetişkinler bazen e, rutinlerden ya da hmm, sürekli tekrarlanan etkinliklerden şikayet etsek de aslında rutinler bizi e, bizim güvenli hissetme e, ihtiyacımızı karşılıyor ve önümüzdeki belirsizliği e, kaldırdığı için bize aslında bir e, huzur veriyor. O yüzden de rutin oluşturmak önemli. E, diğer maddemiz e, evde e, evdeyiz şu an. E, çalışmak zorunda olanlar var. E, onlara da kolaylıklar diliyorum. E, ama evdeyiz, çocuğumuz evde. E, ne yapacağız? E, hareketsiz bir yaşama geçtik artık. Mutlaka evde egzersiz, spor e, yapmalıyız. E, çünkü spor, egzersiz hareketleri aslında şu yönden de çok önemli. E, bireyi şimdi ve buradaya e, odaklıyor. Yani bu ne demek? Şimdi e, kişi bedensel olarak aktif olmadığı zaman e, olumsuz düşüncelere daha çok e, vakit ayırıyor. Yani olumsuz duygular, olumsuz yaşantılar, bunları düşünmek üzerine daha çok yoğunlaşıyor. E, o yüzden de bu tabii ki psikolojisini olumsuz etkileyeceği için e, spor egzersizi bu yüzden öneriyoruz. E, biz spor egzersizi yaptığımız zaman, bedensel olarak aktiviteye geçtiğimiz zaman e, o an, o anki hislerimizi yaşıyoruz aslında. Yani e, o yüzden e, şimdi ve burada odaklanmak ve iyi hissetmek, olumlu, pozitif hissetmek için e, bu önemli. Bir de şu var, çocuklarımıza eşlik edelim. Yani spor, egzersiz anlamında e, yalnız kalmasınlar. Beraber yapalım ailecek. Bu aile olarak paylaşımımızı da e, pekiştirecektir. Bu da önemlidir. E, ve aile ile olan e, paylaşımlar ne kadar aslında e, çoksa e, teknoloji e, bağımlı ya da e, diğer bağımlılıklar noktasında da çocuk çok fazla e, kendini e, o bağımlılığa doğru hissetmeyecek. Çünkü neden? E, paylaşım var, e, aktivite var e, ve kendini iyi ve mutlu hissettiği için bu noktada da aile içi e, aktiviteler ve paylaşımlar çok önemli. E, teknoloji kullanımından bahsedeceğim. Son olarak teknoloji kullanımı da <clears throat> içerik ve saat kontrolü yapılarak e, normal okul zamanı rutinimizden e, bir nebze arttırılabilir. Çünkü çocuk evde e, tabii ki işte ders, ödev, e, kitap okuma, etkinlik, işte spor diyoruz. Zaten aslında günün birçok e, zamanını doldurmuş oluyor ama e, yine de çocuk isteyebilir ya da şimdi mesela ortaokul, özellikle erkek çocuklarda şu var, e, online olarak birbirleriyle bağlantıya geçip oyun oynuyorlar. O yüzden hani o noktada da biraz rahatlamaları ve kendilerini iyi hissetmeleri açısından ve orada hani sanal sosyallik dediğimiz e, olayı da yaşamaları, duygu yaşamaları için aşırı taviz vermeden, çok rutinlerini bozacak şekilde olmadan, e, içerik ve saat kontrolü e, kesinlikle yapılarak e, izin verilebilir bu süreçte. E, bu şekilde benim size söylemek istediklerim, e, bunlar e, benim önemli gördüklerim bu süreçte e, sağlıklı uyum sağlamamız ve atlatabilmemiz için. E, izlerseniz, dikkatlice dinlerseniz e, fayda sağlayacağını umuyorum. E, sağlıklı e, günlerde buluşmayı diliyorum. E, sevgiyle kalın.